Serkan Bey, TOBFED Genel Kurulu gerçekleşti. Yeniden başkan olarak seçildiniz. Neler söyleyeceksiniz?
TOBFED Türkiye Araç Satış Sonrası Hizmetler Federasyonu bugün 5. Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Tabii daha önceki yönetim kurulu emek veren tüm yönetim kurullarına teşekkür ediyorum. Yeni yönetime de başarılar diliyorum. Çok etkin bir yönetim kurulu planlandı. Tabii her sektör derneğimizin başkanları yönetim kurulunda görev alıyor. 13 tane sektörel dernekle birlikte hareket ediyoruz. Satış sonrasının tüm bileşenlerini tek çatı altında toplamış olduk. 2028 yılına kadar ciddi hedeflerimiz var. Özellikle elektrikli araçların gelmesiyle satış sonrasındaki tüm alanların güncel bir hale getirilmesi lazım. Özellikle çalışanların elektrikli araçlara müdahale edilecek seviyeye taşınması lazım. Eğitim şart diyoruz.
Yeni döneminizde öncelik vereceğiniz konular hangileri olacak?
Başta eğitim ve sektördeki regülasyonlar, özellikle TSE ile birlikte çalışarak hizmet yeterlik belgelerinin oradaki mevzuatların güncellenmesi ve kadın istihdamı, tabii ki mesleğin öğretilmesi noktasında ciddi hedeflerimiz var.